Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Warp indireceğiz. Geçenki videoda Goodbye DP indirmeyi göstermiştim. Ama bazı arkadaşlarımın bilgisayarlarında kaldırmadı. O yüzden bugün Warp indireceğiz. Ve arkadaşlar başlamadan önce size teşekkür etmek istiyorum. Önceki videomuzda 23 izlenme, 11 like aldık. Bu videoda böyle destek gelirse çok mutlu olurum. O zaman arkadaşlar başlayalım. İlk önce arkadaşlar Warp yazıyoruz. Sonrasında önümüze 1.1.1.1 çıkacak arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar sizin bilgisayarın neyse oraya tıklayacaksınız. Telefondaysa bu, macOS'ta bu, Windows'ta bu, Linux'ta bu. Arkadaşlar o zaman telefonda şunu açtım. Arkadaşlar benimki zaten indirilmiş. Siz bunu bekleyip tıklayacaksınız. Ya da ben de bekleyeyim hadi. Karışık olmasın. Arkadaşlar tıkladık. Çalıştır diyoruz. Arkadaşlar next diyoruz. Install. Tamam. Buradan arkadaşlar böyle bir şey gelecek. Hiç korkmayın. Evet deyin. Arkadaşlar indirilmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar o indirilene kadar ben de size bir şey konuşmak istiyorum. Arkadaşlar yarın video açacağım. Yarın Minecraft videosu açacağım. Ona destek gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar sonrasında şu gizli sekmeleri açıyorsunuz. Şurada arkadaşlar bulut gibi bir şey çıkacak. Ona tıklıyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz, böyle bir şey çıkacak. İlerliyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Böyle warp açıldı. Şimdi arkadaşlar siz her bilgisayarı mesela Alt F4 yaptık mı? Bilgisayarı gene açacaksınız. Gene warp yazacaksınız. Her tekrar açacağınızda warp'a yere tıklayın arkadaşlar. Böyle bağlanıyor diyor. Emin olalım. Arkadaşlar warp sizde çalışması, ay warp buraya çıkmazsa direkt şuraya arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar, Cloudflare Warp arkadaşlar zaten direkt V yazında çıkar. Şu an arkadaşlar tıkladığında çalıştırdığında zaten buraya gene çıkar. Çıkmadıysa söyledim. Arkadaşlar bağlanıyor böyle. Bak arkadaşlar böyle tıkladık, bağlanıyor diyor. O zaman tekrar çıkıyoruz. Bekleyeceğiz, tekrar yapacağız. Arkadaşlar Goodbye DPA kadar şey değil ama Warp arkadaşlar, Warp da iyi. Warp'ta da arkadaşlar çok hızlı. Arkadaşlar bağlandığında Roblox falan girebiliyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz bende niye girmedi. Çünkü Warp bir de Goodbye DPA'yı aynı anda açmışım. Bir tane kapattım.
Direkt girecek. Evet. Evet arkadaşlar, o bağlandı dediğinde açılmış olacak. O zaman arkadaşlar bize görüşürüz. Bağlantı dediğinde açık olacak arkadaşlar, öyle girebilirsiniz. Bay bay.